İyi ya, ne olsun, evde oturuyoruz işte Can'la.
Anneniz geldi mi?
Yok, daha gelmedi ama gelir birazdan.
Memo. Sana bir soru soracağım ama doğru söyle.
Her zaman.
Bugün seninle annenin yanında gördüğümüz adam. Sen o adamı tanıyor musun?
Yok vallahi ilk kez gördüm ama gördüğüm anda uyuz oldum.
Ben de.
Ne?
Sence o adamla annenin arasında...
Yok, asla öyle bir şey olmaz.
Ben geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Yani baba, hani ödev var diyordun ya. Ödev öyle bir ödev yok yani. Olsa ben yaparım bilirsin yani.
Ne? Ne ödevi oğlum?
Babayla mı konuşuyor?
Ya baba hani ödev var mı diye sordun ya. Yok yani öyle bir ödev.
Ha, annem mi geldi?
Evet. Öyle bir ödev yok yani. Olsa bakarız zaten icabına. Sen içini rahat tut.
İyi tamam. Bak ben şimdi kapatıyorum. Bir durum olduğunda sen bana haber veriyorsun.
Ararım ararım. Sık sık görüşürüz zaten. Dedeme de çok selam söyle. Hadi eyvallah.
Memnun.
Annem.
Ne yaptınız? Anneanne nerede? Acıktınız mı? Oh.
Ben yerim biliyorum beni. Ne? Dayım geliyormuş.
İyi. Alo.
Alo Melek. İyi akşamlar. Ya kusura bakma, seni rahatsız etmiyorumdur umarım.
İyi akşamlar. Yok yok. Yemek hazırlıyordum ama konuşabilirim.
Ee, bak ne diyeceğim. Ee, senden aldığım kitapların arasında bir mektup çıktı.
Aa, gerçekten de mi? Ne yazıyor?
Ee, yani bir şey değil, bu kapalı bir zarfın içinde. Yani üstündeki pula bakılırsa en az yirmi beş otuz yıllık bir mektup bu ya. Tamga da yok. Postaya verilmemiş.
Ya adres?
Adres var. Yani gönderenin, gönderenin adresi de var.
E ne yapacaksın? Açacaksın mı?
Sahibine ulaştırabiliriz ya da ne bileyim ya bunca yıl açılmamış bir mektup. Yani geç bile olsa yerine ulaştırılması.
Şey olmasın ya. Sonra böyle allak bullak etmiş olmayalım yani seneler sonra insanların hayatını.
Yani mektupta yazılanları bilmeden karar vermek zor Melek.
Ne yapalım? Açalım mı diyorsun yani?
Açıyorum.
Ay yani çok heyecanlı bir şey şimdi, merak da ettim. Ne yazıyor?
Rutubet kokan odamın kirli camlarından sokağa bakıyorum. Oda soğuk, içim soğuk. Anladım ki sensizlikte hayat yok. Ben nefesimi geri istiyorum. Gözlerimin içine bakarken sana söylediğim sessiz şarkıları özlüyorum.
Bizans kaleleri bizi yıldıramaz.
Yapma oğlum yapma, dur dur.
Bu topraklar bizim.
Dur.
Kolla kendini Markus.
Ay oğlum evladım yapma diyorum sana. Aa, kafam şişti artık, tamam. Tamam hadi hadi.
Silahları ver, silahları kuşanmamız lazım.
Vermem vermem. Sen git hadi, gidin gidin. Bakın annen yemeği yapmış mı? Hadi çabuk çabuk sofrayı da getirin.
Tamam silahlar.
Hadi bana bak, başlayacağım şimdi silahından senin, hadi.
Büyük bozkır vardı, kaçın efendi.
Bana bak. Şimdi geliyor silahlar.
Buralardan kaçıp uzaklaşsak, kimin nasıl gücü yeter bizi ayırmaya, aşkımızı, kalbimizi yok saymaya. Gel benimle, uzaklara gidelim. Bu şehre ait olan her şeyi geride bırakalım. Kapanmış kapıları zorlayalım. Ait olmadığımız yerler bekleye dursun bizi. Ah sevgilim, ben sana sesim kadar az dokunup seni çığlığım gibi sevdim. Hadi gel, kendi dünyamızı kuralım uzaklarda. Sonra başka uzaklar keşfedelim.
Duydun mu? Evet duydum. Sevgilim dedi. Adam gidelim diyor ya. Babamı arayalım. Ara ara çabuk çabuk ara. Ali baba annem elden gidiyor.
Ne? Nereye gidiyor?
Baba telefonda duyduk. Bizim şu adam var ya anneme fena abayı yakmış.
Ne, ne diyorsun oğlum?
Baba kaçalım buralardan bir yerlere gidelim diyor.
Nereye gidiyorlarmış?
Vallahi bilmiyoruz orasını. Ama boş ver diyor.
Ne oluyor Onur?
Baba annem beni bırakıp bir yere gitmez. Ama biz tedbiri elden bırakmayalım tamam mı? Biz Can'la onu takip edelim. Herhalde buna da rapor gerek yok yani önemli bir iş için.
Yok yok tabii oğlum. Öyle bir şey olur mu? Peşini bırakmayın. Yalnız Memo, her şeyden haberim olacak.
Tamam baba sen merak etme biz sana haber veririz.
Memo!
Nenem çağırıyor kapatmam lazım.
Bak dediğim gibi her şeyden haberim olsun.
Hadi eyvallah.
Koş koş.
Onur oğlum. İyice kontrolü kaybediyorsun. Benden söylemesi.
Evet evet yani. Haklısın, doğru olmaz.
Ayrıca bu işe çocukları dahil etmen de pek hoş değil.
Biliyorum baba, farkındayım. Çok rezilce bir durum. Hatta bu yüzden kendimden nefret ediyorum. Ama yapmak zorundayım çünkü savaşta her şey mübah.
Evet, savaşta ve de aşkta.